Merhaba arkadaşlar. Bugün Xiaomi T V kurulumu yapacağız. Ee, biraz eski bir televizyonumuz var ama eski te- televizyonlarda da çalışır. Şu kamerayı şuraya koyayım. Hmm, durun. Şunu takıp geliyorum. Evet, şimdi açılacak. Evet, açılıyor. Kurulumu yapacağız. Sırf bu videoyu çekebilmek için bu şeyi ne derler? Televizyonu sıfırladım. Gördüğünüz gibi veriler sıfır siliniyor. Şu an sıfırlanıyor. Ben işlemini yapmamıştım. Hı, tamam. Şimdi kuruluma başlayabiliriz. Açılıyor gördüğünüz gibi. Şurada da kumandamız var tabii ki. Şu adamı görmüyorsunuz, o benim çünkü. Görmüyorsunuz şu adamı, tamam mı? O adam benim çünkü. <clears throat> Evet. Ne oluyor şu an? Alo, gel. Heh, geliyor geliyor. Oldu, şimdi kurulumunu yapacağız. Gördüğünüz gibi Google T V, Android T V e, yap. Bizim Android T V'miz yok. Yok aslında Google T V'de Android T V'nin içinde bulunur ama işletim sistemi Android T V değil yani, onu belirtmek istedim. Aslında Android T V de işte Google. Birkaç e, saat boyunca böyle Google T V ekran kalacak. Ben size tabii bu ekran gösterip sıkmayacağım. Ondan sonra hemen kurulum işlemine geçeceğiz. O yüzden uzun bir süre boyunca böyle olacak. O yüzden ben sizi bekletmeden videonun diğer bölümüne hemen hemen geçelim. Evet, şu an gri bir ekran geldi. Ee, şimdi he. Evet. Durun, bekleyin bekleyin. beş saniyelik bir şey bu, ben bu doğrulama işte bu. bir, iki, üç. Arkadaşlar bu kumanda doğrulaması, biraz bekleyin. Tamam, oldu. Kumanda doğrulamasını da başarıyla gerçekleştirdik. Welcome. Bakalım. Şimdi dilimizi seçeceğiz. Biz Türk olduğumuz için Türk dilini seçeceğiz. İşte burada Türkçe. Bölgenizi seçelim. Türkiye diyeceğiz yine. Türkiye'de yaşıyoruz. İsrail'in yanında Türkiye. Şu İsrail sana. Kablosuz ağımızı seçiyoruz. Şifreyi gösterme. Bekleyin, ben şunu bir parolasını gireyim. Bir bekleyin iki dakika. Ee, evet. Parolamızı girdik şimdi. Bağlanıyor. Evet, ağımızı bağlandık.
Artık kurulum işlemine devam edebiliriz. Yükleme ekran girdi, neden bilmiyorum. Şöyle bir kumandamız da var elimizde. Kuma, kumandayla yapıyoruz bütün işlemi. Kumandaya yorumlarda çok iyi bir teşekkür bekliyorum. Kumanda bana teşekkür edin. Ben bu televizyon çalışması sağlıyorum diyor, yorumlara ona teşekkürler yazın. Oturum açın. Aa, bekleyin. Bu gizli bir bilgi ya. Kadar da gizli değil zaten. Bir deneme hesabı. Çalınsa ne olacak? Çünkü bu bir deneme hesabı arkadaşlar. Çalınsa da bir şey olmaz. İsteyen herkes çalabilir. Çünkü ben olmasam istediğiniz gibi çalın bu hesabı. Sonuçta orijinal hesabım değil bu, benim deneme hesabım. Videoyu özel tasarladım. Bir sürü şey yaptım bu video için. Bir sürü özel e-posta falan. Yeni hesap, yeni Google hesabı falan açtım. Bu da yeni açtım Google hesabı. İstediğiniz gibi çalabilirsiniz. Çalırsınız da çalın, bana ne. Çünkü zaten daha sonra bu hesabı sileceğim. Ama belki bu hesapla bir işimiz çıkarsa sansürleyebilirim. Üf, çok uğraştırıcı bir klavye bu. Nokta com artık gidebilir miyiz? Yes, gittik. Hadi. İstediğiniz gibi çalabilirsiniz. İstediğiniz gibi çalın. Sileceğim ben bu hesabı. Merak etmeyin, çalın bu hesabı siz, tamam mı? Şimdi siz bu hesabı çalacaksınız. Ondan sonra ben bu çalmayla ilgili bir video çekeceğim. Sanki hesabı ben çalın dememişim gibi. Ondan sonra çalan kişiyi de Google'a şikayet edeceğim. Tabii şaka yaptım. Neden öyle bir şey yapayım? Ya, çalın diyorum. Yalan söylemiş oldum. Yalan söylemem ben. Ben Müslümanım. Yalanı neden söyleyeyim? Artık girebilir miyiz? Yes. Yes. Gidiyor. Geliyor mu şimdi ekranımız? Burada bu televizyon bayağı eski. Bu kadar yeni bir modelin bu tele, eski bir televizyonda e, şu olması, çalışması gerçekten hayret verici. Merhaba Brutus. Brutus benim açtığım deneme hesabı. Böyle hizmet şartları, play hizmet şartları, gizli politikalar. İstersen siz okuyun. Ama ben bunları okumadan zaten hep direkt geçiyorum. O yüzden de her zamanki gibi kabul ete basıp geçiyorum. Google'da sistem falan filan. Tamam, bunu aç.
Google Home falan aç. Google Home'u da aç. Öneriler, reklamlar, Google T V ya bilmem ne bilmem ne. Kabul et diyorum. Hepsini kabul ettim. Haberdar olun. Google T V kaydoluyorum. Zaten hesabı sileceğim. Tüm bilgilerimi çalabilirsiniz dostum. Tüm T V uygulamalarında arayın. Yeni T V uygulamalarıyla paylaşmasını izin ver diyorum. İzin ver. Hadi kanka. Hı. Devam ediyor. Kuruluyor şu an. Kurulum ekranı, ekranı geliyordu diye hatırlıyorum burada. Hizmetlerimi seçiyorum. YouTube. Netflix seçmiyoruz. Boykot olduğu için Disney gibi. Fu T V saçma. Hubumax da boykot. Tot Türkiye. Twitch'i de açalım. Orada yayınlar yapınca şeyden ne derler. İzlerim. Bir yandan da televizyona kontrol ederim kendi canlı yayını. Bazen Twitch'te yayınlar yapıyorum. Xiaomi T V falan. Ne yapayım Xiaomi T V kanka? Pete Watchtower falan. Ne yapayım? Acaba ben butona basacağım burada. Ne yapacağım? Ee, tamam. Geçti zaten otomatik. Oluyor mu şimdi? Uzaktan kumandam hazırlanıyor. Evet. T V'nizi kontrol edin. Ee, tamam. T V'mizi kon T V'mi kontrol edeceğim. Tamam diyorum. Tamam'a tıkladım. Kanka tamam'a tıkladım. Uzaktan kumandanız şimdi başarıyla kuruldu. Nerede? Ne çabukmuş. Şartlar ve koşullar. Hiç okumadan kabul ediyorum. Ben çünkü böyle bir insanım. Hiç okumadan hep kabul ederim. Ve böyle bir yükleme ekranı geliyor şimdi. Bu yükleme ekranımız böyle Google T V'niz kuruluyor diye bir yükleme ekranı gelecek. Bu yükleme ekranında sizi ben oyalamayacağım. Evet, Google T V'miz kurulmaya devam ediyor. Google T V'miz kurulduğunda ben videoyu devam ettireceğim. Şu an Google T V'miz kurulmakta. Zaten kurulduğunda ben otomatik olarak video açacağım. Ve biz siz de bu kurulma ekranından sıkılmayacaksınız. Bu arada arkadaki ses çok rahatlatıcı değil mi? Bak, hatta sesini açayım. Bakın. Çok rahatlatıcı değil mi? Çok iyi. Hadi o zaman beklemek. Hadi. Allah'ıma şükürler olsun. Adamsın. Adamsın. Var ya adamsın. Sen adamsın. Açıldın dostum, adamsın sen, adamsın. Son rötuşlarını yapıyorsun he? Son rötuşlar mı? Bir dakika. Son rötuşları da takılmasın değil mi?
Hmm, ne kadar güzel tuşlar yapıyorsun. Bakın yaklaştırınca ne kadar eski bir televizyon olduğu anlaşılıyor. Neyse. Gördüğünüz gibi piksel piksel gözüküyor. Şuna bakın. Neyse. Ve T V'miz kuruldu. Gelin T V'de yapabileceğimiz şeylere e, bir göz atalım. Mesela burada uygulamalarım var. Burada ana ekranım var. Kitaplığım var burada. Kitaplığım boşmuş. Mi Home burada e, Xon uygulamaları var. Burada film, program falan. Burada ekran koruyucu var. Mesela ekran koruyucuyu açalım. <clears throat> Böyle dağ resimleri falan. Ben şimdi Google fotoğraflardan seçtim. Özel fotoğraflarım çıkacak. Özel fotoğraflarım çıkmasın. Şimdi uygulama indirelim. Mesela oyun indirelim. Mesela ne diyelim? Allah dur. Red hmm, on, pardon. Red Ball yazalım arkadaşlar şuraya. Red Ball. Arayalım bakalım. İşte bakın mesela burada bir oyun çıktı. Mesela bu bir oyun, bunu test edelim mesela. Mesela şimdi indiriyor. Bekleyin. Şu oyunu indiriyor. Abi bakın eski bir televizyon olduğu yakınlaştırınca çok belli oldu. Böyle bakınca çok yeni. Aslında ger piksel piksel olmayan gayet yeni televizyon gibi görünüyor ekranı. Ama küçük olmasından biraz da eski andırıyor tabi ama iyice yaklaştırdığınızda bu sefer iki bin, iki bin on iki yapımı olduğunu iyice anlıyorsunuz. Bu iki bin on iki yapımı çünkü bakın ne kadar da pikselleşiyor. Pikselden ölüyor adam. Şu piksellere bakın. Öyle. Bakın çok pikselleşti. Fazla pikselleşti. Bayağı pikselleşiyor. Bakın normalde bu normal bir yazı tipi, yuvarlak bir düğme var burada. Ama yakınlaştırdığınızda işte karşınızda kare kare bir düğme. Kare kare. Piksel piksel bir düğme. Evet. Bayağı eski bir televizyondur zaten. Her yerinden belli olur. Ben konuşurken o kadar, o kadar çenem çalışır ki benim. O kadar gevezeyim ki indir. Şimdiden yüzde yüz olmuş bile. Yüklenecek şimdi. Bir de bunun kumandanı ıı, uzaklığını test edelim. Mesela ben buraya geçeyim, tamam mı şimdi? Buradan uzak bir yere geçtim şimdi. Orayı görmediniz. Uzak bir yere geçtim. Size göstereyim. Hatta yakınlaştırıp siz görün diye şunu yakınlaştırayım biraz.
E, hadi lan. Oha. Çok yakınlaştırdım. Oldu böyle. Ha. O. Ah, ya Rabbim. Ya Rabbim, ya Rabbim. Ya Resulallah. Şunu düzgün ayarlayamadık. Yo. İyisin. Dostum iyisin. Böyle iyidir. Açalım. Aç diyorum. Buradan oynamak kalitesiz. Ya burada e, bakın mesela o, uygulamamız iyi misiniz? Oyundan çıkmak. Hayır diyorum. Hayır, ben çıkmayacağım oyundan. Aa, hatta oyundan çıkıp tekrar yapayım. Evet diyemiyorum. Aa, evet. Oyuna tekrar diyeyim. Hı. Olacak şimdi. Bekleyin. Rastgele basıyorum şu an. Heh, geldi. Boş bir animasyon. Bakalım. Test edeceğiz. Mesela burada e, dört K mı görüntü kalitesini de test edelim. Seviye bir. Yükleniyor da şu an. Kanka görünmüyorsun yalnız. Burada. Ses çıkıyor da. Burada gidiyor. Au. Ee, bu oyun düzgün çalışmıyormuş. Onu anlamış olduk. Neyse, T V box'umuzu kurduk. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hatta durun. İçerik kalitesini bir iyice test edelim biz. Mesela YouTube'dan kendi kanalımızı açalım. Dedim hesabı olduğu için başka şey. Tamam. Başla diyorum. Uzaktan kumandayla oturum açıyorum. Bekleyin, oturum açıp geliyorum. İçerik kalitesine bakacağız şimdi. Ee, kendi kanalımızı arayalım.
Bu ne? Durun şurayı yazayım. Bunları yemin ederim ben yazmadım. Ben şu an keşfetti çıktı diye yapıyor. Nerede? Evet, kanalım çıktı. İçerik kalitesini test edelim şimdi. Mesela Hello Neighbor ikinci bölümü izleyelim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Hello Neighbor ikinci bölümde.
Mesela bakalım. Mesela oynadığım bölümlerden biraz çekelim. Bakalım. Bakalım nasılmış. Evet, görüntü kalitesi de gayet iyi. Biz kurduk. Gayet iyi çalıştı. Şimdi e, şimdi arkadaşlar videomuz bu kadardı. Xiaomi T V'mizi kurduk. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Görüşürüz.